Arkadaşlar bugün sizlerle Zombi istilası 4. bölümü çekiyoruz. Yanımda Emirhan da var şu an ama şu an yanımda değil. Burada. Ama nerede?
Ana benim setim oldu.
Emirhan nerede? Burada. Nerede? Ben oraya setleri bizim kendimiz koydum kanka. Kılıç alalım bir tane. İki tane.
Her zamanki gibi ben varım.
Sana da kılıç getireyim mi?
Getir.
Gel ya da sen gel.
Ok getir.
Sen gel.
Apple getir.
Arkadaş biz Emirhanlarla örümcek öldürerek oklar yaptık arkadaşlar. Şöyle bir tane alalım. Bayağı ok alalım. Şöyle iki tane ben alayım.
Bana yok mu?
Al kanka. Ondan sonra yemek var.
Herkese var.
Bunları yaptık. Şu an aşağı iniyorum Emre ben.
Neredeler lan onlar?
Aşağı in şu gel bak. Şuradan dümdüz yürü. Hop. Buradan buradan gel. Bak buradan Emir. Buradan.
Hangi?
Bak şuradan önümden.
Hı.
Ha, ilk soldaki sandık.
Ya inemiyorum.
Oğlum gelsene.
İnemiyorum. İndim.
Bak burada.
İlk soldaki sandık.
Heh o.
Bir tane ok yeter. Hatta iki tane al. Kaç tane aldın sen?
Ben bir tane ok aldım, 64 tane şey aldım.
Tamam o zaman ben de öyle. Buradan bir tane apple alalım.
Evet hadi inelim. Bana da getirsen bir tane.
64 tane getiriyorum.
Oha. Tamam sende kalsın o zaman onlar.
Tamam. Sana vermem lazım. Abi gel hemen.
Dur yukarı gel. Aşağı. Gel yukarı.
Hemen şurada atayım. Al.
At.
Dur. Attım. Hadi.
Tamam hadi inelim.
Gidiyoruz mu savaşa?
İniyor. Bir tane yiyince altın şey oluyor lan.
Zombiler açık mı? Bu chestlerin çoğu dolu mu?
Zombiler, evet zombiler açık.
Ege bu chestlerin çoğu şey.
O bizim evdekilerin çoğu dolu. Buradakiler de işte şeye koydum. Öylesine sandık koydum. Burada şeyler var, gömme şeyler falan. Bunları lazım olunca bir şeyler.
Kanka Pigmanlardan çıkanları ayrı bir yere koyalım.
Figmanlar burada. Kanka figman.
Pigmanlardan çıkanı ayrı bir yere koyalım.
Hop boom. Allah. Küt. Oğlum vuramıyorum lan.
Geleyim yanına ateş için.
Oha vurdum. Ama nasıl gelmiyor? Bana niye vuruyorsun?
Ben sana ateş etmedim.
Kim bana vurdu? Yalan söyleme. Attın bana. Yalancı.
Ah.
Boom, ben vurdum. Koydu kafaya ve arkadaşlar şu an öldüreceğim. Öldüreceğim ben. Of tek de aldım.
Oğlum en uzakta bir tane var bak. Kanka.
Evet gördüm onu ben de. Şöyle. Şöyle ayarlayalım. Hop olmadı. Ben aşağı iniyorum kanka tek tek. Gel Emir aşağı. Bak lavları gördün mü? Arkadaşlar lavları genişlettim ben.
Gördüm.
Gel Emir, beni takip et. Yol açtım oğlum ben. Bak.
Hani.
Zombilerin arkasından gidiyorsun.
Bir dakika bir dakika, sen geri gel oradan. O yoldan geri gel. Onu nerede çok merak ediyorum. O yoldan geri gel, ben neredeyim? Lavın önüne çıkıyorum.
Bak buradayım. Bak Emir.
Dur dur dur, ben çıkayım oradan.
Kömürsün nerede? Allah bir tanesi geliyor, ben aşağı iniyorum.
Çıktım.
Gel Emir, bak bak bak.
Yok.
Gelsene.
Bekle bekle bekle, aynen geleceğim.
Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar.
Arkana bak.
Ben bu yolu açtım, geldim mi? Hop geliyor. Güzel mi ama? Şimdi zombilerin arkasına çıkacağız. Şurayı kırmam gerekiyor ama kanka önce. Dur kanka bir çekil. Savaşa gidiyoruz. Gidiyor musun?
Nereden biliyorsun zombilerin arkasından çıktığını?
Kazmıştım önceden, sonradan kapattım burayı.
Zombiler nerede ki?
Gel gel bak şurada.
Aha.
Gördün mü?
Aha.
Allah Emir aşağı gel.
Ben şu an bir kişiyi hopluyorum.
Ben kaçıyorum.
Allah!
Öldü mü lan?
Bak
Hepsi tuzak. Of Emir ne et çıktı lan bunlardan da.
Oğlum et bolu var ya bizde.
Altın bile çıktı lan bundan. He.
Ana buradan da mı bir yol yaptın diyecektim.
Neredesin sen? Ben şunları bir daha çekeceğim kendime.
Benim nerede olduğumu ben de bilmiyorum.
Ne oluyor lan? Sen kimi okluyorsun oğlum? Arkamdan sesler geliyor.
Ege ben okluyum hiç evin tam çatısında.
Ben senin eşyalarını aldım kanka. Neredesin sen?
Ben evin bak tam çatısındayım.
Aa, gel kanka. Geliyorum ben yanına. Arkadaşlar şu an Emir iki tane şey koydum buraya basamak da. Artık düğmeye basmaya gerek yok. He.
Kanka ben eve doğru çekiyorum onları. Bir tanesini ateş ettiğimde hepsi geliyor.
Ben o zaman aşağıda bekleyeyim, onları çağırayım yine de. Tamam mı?
Sen kapıda bekle istersen.
Tamam öyle yapayım.
Kapının dış kapıda ama. Şuna Ege oklaman lazım. Şu gel. Jack.
Nerede o?
Bak gel önümde okluyor. Canı azalanı döv. Vur yani. Şu canı azalıyor. Ha tamam öldürdüm. Üstünden bayağı bunları kessene sen, ben okluyorum zaten. Ege arkandan geliyordu. Hemen şunu şöyle. Oha! Ok sekti. Bana gel ya, sana vurmuyor bir de.
Dur kanka, ben neydi arkadan onları çekeceğim bir güzel. Sen şu an okluyor mu? Tamam. Hadi bismillah, öldürelim şunları da bir. Arkadaşlar şu an zombileri arkamdan çağıracağım ben.
Uf, küçüğü kapıdan vurdu.
Oğlum bu ne lan, zombi çöpü.
Yoldan takip mi ediyorlar seni?
Halen alttan girdiler.
Kanka kaç hadi, kaç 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 kaç. Arkanı kolluyor.
Geldiler mi arkamdan?
Hem de küçükler dolu.
Oğlum ev nerede lan? Ey küçük bebek. Allah. Oğlum şu an yanıyor ama hiçbir şey olmadı.
Ege.
Tamam ben de. Onları biraz yana çekelim mi? Oğlum şunları vur. Kim bana vuruyor lan?
Zombiler.
Şundan bir tane alayım mı?
Oha bana da vuruyorlar lan. Oğlum okçu mu var?
Yok, okçu yoktur ki da.
Apple ye oğlum.
Yedim ben şu an. Şuna kafadan bir yapıştıralım.
Yürü gidiyoruz, akşam oldu.
Oo. Güm.
Kim bağırıyor? Bam. Neredesin kanka sen? Akşam tamam. Alttan mı gidelim?
Ben öyle yapıyorum. Seni bekliyorum alttaki yolda.
Hadi geldim kanka, arkandayım.
Anam lan lan. Lan Ege gördün mü?
Apple ya, Apple ya, Apple ya.
Ege küçük geliyor. Oğlum bu yolu nasıl buldular?
Ben saklanıyorum şu an.
Ege geliyorlar.
Gel.
Diyorsun saklanıyorum.
Gel gelmiyor.
Yolu kapattım ki gelmez.
Sen çık, ben bu yolu kapatacağım. Çık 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 çık. Çık Emir, geri gel. Geri bas. Geri bas.
Tek zor değil.
O tamam, geri bas sen. Kapatacağım Emir. Yanıma gelme.
Bir şey olmaz oğlum, ben kapattım öyle zaten.
Gel lan. Döverim şunu. Emir döv.
Kapatsana.
Dur tamam, dur dur, dövüyorum hemen. Tamam. Gel şöyle işte. Gel.
Hadi gidelim.
Helikopter.
Arkadaşlar siz sesi duyuyorsunuz, özür dileriz.
Emir topu bas. Allah. Emir kaç Emir. Arkadaşlar şu an çok kötü. Emir öleceksin kanka.
Çok mu kişiler lan arkamdakiler?
Oğlum sen benim arkama bak. Allah. Emir geliyorlar. Aa, birisi bana vuruyor. Aa. Aa.
Yürü yürü eve.
Oha, altımda kim varmış lan?
Sen eve gir eve. Eve çatıdan atla burada da
Ha, tamam dur, attım küçüğü şeye de.
Tamam eve gel. Hadi.
Geldim.
Çatıdan vuracağız onları.
Bence biz bir çatıdan yol yapalım kanka. Buradan çatıya yol yapalım. Çok uzun gidiyoruz böyle.
Bunu diğer beşinci, bu dördüncü bölüm mü?
Aynen.
Beşinci bölümde yaparız.
Ha.
Videoya başlamadan önce.
Arkadaşlar biz bu videoyu çok uzatmak da istemiyoruz.
Lan!
Ne oluyor oğlum?
Bana vurdu.
Valla.
Oğlum geldi geldi geldi.
Oğlum şey çabuk tam ölmüyorsun. Ölmedin. Öldün mü?
Ölmedim diyorsun.
Emir ben bunları öldürmem lazım yoksa bazı çünkü şu normal zombiler çıkıyor kanka.
Yapmamışsın ki iki yapsaydın.
Böyle olduğunda da biz atlayamazdık kanka.
Köprü yapardık.
Köprüden geçersen.
Geçelim. Ben çatıdan onları öldüreyim mi?
Kimse kalmadı. Ben şu an arka kapıdan gidiyorum kanka.
Çatıdan onları öldüreyim mi?
Ben şimdi kendime doğru çekeceğim onları, sen çatıdan çağır, tamam mı kanka?
Çağırayım mı, öldüreyim mi?
Oradan sen bir ateş et onlara. Birisine denk getir.
Keşke alevli ok olsaydı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane vereyim.
Sen neredesin? Alt katta mısın lan?
Evet. Oğlum bunlar küçük doğuruyor lan bildiğin.
Seni gördüler galiba. Sen altta olduğun halde kimseye gördüler. Bak Ege. Bak sana bakıyorlar, yere bakıyorlar. Küçük geliyor Ege. Sakın çıkma, sakın çıkma. Küçük geliyor. Öldün sen orada.
Ölmedim bak.
Aha çıktı çıktı bir tanesi.
<laughs> Emir kapıya bastılar.
Kapıyı mı bastılar?
Lavdayım ama.
Oğlum sen niye içeri girmiyorsun?
Giriyorum şu an.
Arkana bak.
Yani. Oğlum şu kapıdakileri öldür çabuk kanka. Arkadaşlar şu an çok kötü oldu.
Sen benim yanıma gel, çatıdan şunları oklayalım diyorum sana işte.
Arkadaşlar biz bu bölümün de sonuna gelelim. 15. bölümde görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Bay bay.